Sevgili arkadaşlar merhaba. 15. kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. Birinci sorumuzda farklı miktarlarda su içeren eşit bölmeli kapların düşey kesitleri şekildeki gibidir. Buna göre musluklar açıldığında çıkan suların hızlarının büyüklükleri V1, V2, V3 arasındaki ilişki ne olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi üst taraftan bir açık hava basıncı söz konusu. Yine musluk açıldığında buradan da açık hava basıncı etkileyecek ve iki taraftaki açık hava basınçları birbirlerini dengeleyecek. Kabın içerisindeki sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınçtan dolayı buradan bir sıvı çıkışı gerçekleşiyor ve aslında burada suyun bir potansiyel enerjisi neye dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. O zaman en üstteki bir noktayı düşündüğümüzde arkadaşlar, yani su damlasını düşündüğümüzde o zaman ne oluyor burada? Bir su damlası aşağı inince potansiyel kaybedip buradan da kinetik olarak karşımıza bir sıvı çıkışı gerçekleşmiş oluyor. Ve buradan şöyle bir bağıntıya ulaşabiliyoruz. Buradan yükseklikten dolayı su damlasının sahip olduğu potansiyel enerji, enerji korunum bağıntısından yani MGH eşittir 1 bölü 2 M çarpı V'nin karesinden yararlanıp bakın şimdi bir sonuca ulaşacağım. V kare eşittir karşımıza ne çıkıyor? 2GH çıkmış oluyor. Yani buradan çıkış hızını karekök içerisinde 2GH şeklinde bulabiliyoruz. Yani sıvının yoğunluğuna bağlı değil, yer çekimi ivmesine ve sıvının yüksekliğine bağlı arkadaşlar. Peki sıvının yoğunluğuna neden bağlı değil? Düşünün şimdi buradan D yoğunluklu bir sıvının yapmış olduğu basınç var. Peki 2D yoğunluklu sıvı da 2D yoğunluklu sıvıyı iterek dışarı çıkmasını sağlayacak. Yani aslında yoğunluk arttıkça çıkan sıvının da yoğunluğu büyüdüğü için ona uyguladığı kuvvet de büyümüş oluyor. Ve bu kuvvet de doğru orantılı bir şekilde büyüdüğü için haliyle yoğunluğa bağlı olmamış oluyor. O zaman arkadaşlar buradan karşımıza bakın, yapılan basınçta sıvılar zaten aynı, yani su olmuş. O halde buranın yüksekliği 2H, buranın yüksekliği 4H, buranın yüksekliği de 1H. Niye öğretmenim tamamını almadık kabın içerisindeki sıvının? Çünkü musluk seviyesinin altındaki sıvının buraya bir basınç etkisi yok. Yani musluk seviyesinin üstündeki sıvı bir basınç etkisi uyguluyor ve bu musluk seviyenin üzerindeki sıvılar akmış oluyor. Altındaki sıvı akmaz. Şimdi buna göre o zaman demek ki 2 birim yükseklikte, 1 birim yükseklikte, 3 birim yükseklikte olduğu için V2 hızının çıkış hızı en büyük, sonra arkadaşlar V1 en düşük de V3 şeklinde bir sıralama doğru olmalı. Yani 2, 1, 3 şeklinde doğru cevabımız A seçeneği olmalı diyeceğiz. İkinci sorumuzda içinde hava ve su bulunan şekildeki kabın alt ucundaki musluk açıldıktan bir süre sonra kapta bir miktar su varken su akışı duruyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi buradaki musluğu açtığımızda arkadaşlar buradan bir açık hava basıncı etkileyecek. İçeride havanın yapmış olduğu, yani buna gaz diyelim, gazın yapmış olduğu basınç artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç açık hava basıncından büyük olduğu için, yani P gaz artı P sıvı diyelim büyüktür P 0, yani açık hava basıncından büyük olduğu için Bernoulli prensibine göre akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ediyorlar. Diyelim içteki toplam basınç 120, açık hava basıncı da 100 olsun. Ne oldu arkadaşlar? 20'lik farktan dolayı büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlandı. Tabi burada bir şekil hatası var arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bakın burada bunu musluğu tam dipte çizmeleri lazım. Bakın gördüğünüz gibi akan kısım biraz daha yüksekte çizilmiş. Şöyle detayı göstereyim size, bakın şöyle çizilmiş. Yani aslında kap tabanındaki musluktan çıkan basınçla kap tabanındaki basınçlar aynı değil aslında. Ama sorunun cevabına baktığımızda haliyle bunları eşit kabul etmiş. Yani musluğun tam şurada çizilmesi lazım arkadaşlar. En alt kısımda çizilmesi lazım. Ben şöyle yapayım burayı. Buradaymış gibi düşünerek soruyu çözeceğim. Evet, şimdi orayı en altta düşünerek şöyle düzelterek, daha doğrusu vanayı böyle düşünüyorum. Ve bu şekilde kap tabanındaki sıvı basıncı ile açık hava basıncı, kap tabanındaki toplam basıncı ile açık hava basıncı arasındaki ilişki arkadaşlar, içerideki toplam basınç açık hava basıncından büyük olduğu için dışarı sıvı çıkışı sağlandı. Peki bir süre sonra, yani buradaki sıvı yüksekliği aşağı inince hem havanın hacmi arttı hem de sıvının yüksekliği azaldı. Yani gazın basıncı ile sıvının basıncı ikisi de azalarak bir süre sonra açık hava basıncı ile dengelendiler. Onun için son durumda kapta hala sıvı var. Yani sıvının tamamı akmamış. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. Akan suyun hızı zamanla azalır. Evet. Niye? Çünkü basınç farkından dolayı buradan sıvı akışı gerçekleşiyor. Diyelim içerideki toplam basınç 120, dışarıdaki açık hava basıncı 100 olsun. 20'lik bir farkla sıvı çıkışı sağlanıyor. Buradaki basınç azalınca 120'den atıyorum 110'a düştüğünü düşünün. 10'luk bir fark oluşmuş oluyor. 10'luk basınç farkıyla çıkan sıvının akış hızı da daha az. Büyük basınçta büyük hızla çıkış gerçekleşiyor. Küçük basınçta da çıkan sıvının hızı azalmış oluyor. Bir doğru. 2. Kaptaki havanın basıncı azalmıştır. Tabii gazın hacmi arttığından dolayı basıncı azalır. Molekül sayısı ve sıcaklığı sabit olan gazlarda basınçla hacim ters orantılıdır. Hacmi arttığı için basıncı azalmış, doğru. Kap tabanındaki basınç son durumda açık hava basıncına eşittir. Evet, ama musluk seviyesini tam tabana çizdiğimizde, bu ayrıntıyı kaçırmazsak şöyle yapalım. Tabana çizdiğimizde kap tabanındaki toplam basınç ile açık hava basıncı birbirlerine eşit. Niye? Çünkü dengeye gelmiş. Dengeye geldiğinde kaptaki sıvıyla havanın basıncının açık hava basıncına eşit olması gerekiyor. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Ama buradaki ayrıntıya dikkat edelim. O kap tabanında olması gerekiyor musluğun en alt seviyesinin. Üçüncü sorumuzda düşey kesitli şekildeki olan camdan yapılmış kabın K ucundan hava üflenince alttaki U borusunda sıvı seviyeleri farkı oluşuyor. Buna göre sıvı seviyelerinin farklı olması durumlarından hangileriyle açıklanabilir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor. Hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor. Bakın burada daha hızlı akışkanımız yani havamız üfleniyormuş buradan. Geniş olan yere geçtiğinde hızında bir azalma gerçekleşecek. Hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor. O zaman demek ki buradaki basınç akışkanın basıncına P dediğimizde hızın azaldığı yerde basınç daha büyük yani 2P olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar şimdi bu tarafta sıvı seviyesi basınç büyük olduğu için aşağıda kalmış. Buradaki basınç az olduğundan dolayı sıvı seviyesi yukarıda kalmış. Yani 2P'lik bir basınç uygulanmış. Buraya da P'lik bir basınç uygulandığı için seviye farkı gördüğünüz gibi basıncın büyük olduğu taraf aşağıda ve diğer tarafta küçük olan tarafta yukarıda. Buna göre yorumlara başlayalım. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Evet, hızın arttığı yerde bakın şurada hız artmış, burada hız azalmış. O zaman hızın arttığı yerde basınç az olmuş. Doğru. Kesit alanı azaldığında akışkanların basıncı artar. Kesit alanı daraldığında veya azaldığında arkadaşlar bakın akış hızı artıyor. Hız artınca basınç azalıyor. Burada basınç artar demiş. Basınç azalır olacak. Tam tersi yani. 3. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Şimdi haliyle arkadaşlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket etmiş buradaki sıvımız. Bakın alttaki sıvımız. Niye? Basıncı burası büyük, burası küçük. Normalde seviyeler eşit olması lazım. O zaman demek ki basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru bir hareket söz konusu olmuş. Bu da arkadaşlar doğru. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder bilgisi de doğru olduğu için 1 ve 3 doğru, cevap D seçeneği olmalı. Dördüncü sorumuzdan düdüklü tencerenin çalışma prensibiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi bir ağzı açık olan tencere düşünelim. Bunun içerisinde arkadaşlar diyelim su olsun. Suyun kaynama noktası normal şartlarda yani bir atmosfer basınçta 100 santigrat derece. 100 santigrat derece su kaynamaya başlıyor. Kaynayınca arkadaşlar tabii iç buhar basıncı dış buhar basıncına eşit olduğu andan itibaren kaynamaya başlar diyoruz. Ve bu kaynama neticesinde arkadaşlar haliyle kaptan ayrılıp gidiyor. Gerçi her sıcakta buharlaşma oluyor ama kaynama noktasına geldiğinde artık su kaptan ayrılmaya başlıyor. Ve bundan dolayı da bir enerji kaybı da gerçekleşiyor. Siz alttan ısıyı veriyorsunuz. Ve ne oluyor? Kaptaki ısının kaynarken ısının alıp gidilmesi söz konusu. Yani kapta ısı azalması gerçekleşiyor. Yani iç enerjide bir azalma gerçekleşiyor. Isı kaybı gerçekleşiyor. Siz şimdi bunun ağzını kapattığınızda bir kere 100 santigrat derecede kaynayacak suyu 120'de, 130'da, 140'ta kaynatmaya başlıyorsunuz. Derdiniz ne öğretmenim? Derdimiz ne yani? Çünkü arkadaşlar burada yüksek sıcaklığa ulaştığımızda tabi haliyle ağzını kapattığımızda basınç etkisiyle iç buhar basıncı dış buhar basıncına eşit olduğu anda kaynamaya başlıyor ya. Basınç artınca kaynama noktası yükselmiş oluyor.
Yani %30'da kaynamaya başlayacak. Bu arada %130 arasındaki enerji kaybını bir kere engellemiş oluyoruz. Yani düdüklü tencerede ısıyı tutmuş oluyoruz. Diğer türlü kaynayıp gidiyordu ısı. Bundan dolayı da arkadaşlar haliyle bir kere ısıyı tuttuğumuz, yani enerjiyi tuttuğumuz için ayrıyeten bir de yüksek sıcaklıklarda çözünme daha çok gerçekleşiyor. Patatestir, domatestir, bunlar daha hızlı çözünüyor ve yemeğin hem lezzetli olmasını hem de kısa sürede pişmesini sağlıyor. Buna göre yemeğin daha hızlı pişmesini sağlar. Evet. 2. Tencere içindeki gaz basıncının artması suyun kaynama noktasını düşürür demiş. Hayır, tam tersi yükseltir. Yanlış. Sıvı buhar basıncının artması kaynama noktasını yükseltir. Evet. İç buhar basıncı dış buhar basıncına eşit olduğu anda kaynama başlıyordu. Onun için de basınçla kaynama noktası doğru orantılı. Basınç artarsa kaynama noktası artar. Ondan dolayı da kaynama noktası yükselir ifadesi doğrudur. 1 ve 3 doğru. Cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuzda basınç hal değişimini etkilemektedir. Buna göre durumlarından hangilerinde yüksek basınç etkilidir şeklinde sorulmuş. 1. Dağ tepelerinde yaz aylarında kar görülmesi. Arkadaşlar buzun erime noktası basınç artarsa düşüyor. Erime noktası basıncı azalırsa da yükselmiş oluyor. Mesela su normal şartlarda 0 santigrat derece donmaya başlıyor. Ama siz basıncı artırarak, yani sıkarak diyelim buzu erime noktasını düşürmüş. Yani -5'lere indirmiş oluyorsunuz. Tam tersi bu sefer de basıncı azalttığınızda erime noktası yükseliyor. Yani bu sıfırda eriyecekken basıncı azalttığınızda, yani atıyorum zirvelere doğru çıkıldıkça, deniz kenarından yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığı için basınç azalmasından dolayı buzun da erime noktası veya suyun donma noktası ne yapıyor? Yükselmiş oluyor. Ben arkadaşlar yaylalarda yazın Ağustos aylarında karda kayındığımı bilirim. Küçük yaşlarda kayındığımı bilirim. Çünkü zirvelerde mesela Bektaş Yaylası, Karagöl Yaylası gibi yaylalarda kar vardır tam tepelerde, zirvelerde. Orada arkadaşlar havanın sıcaklığına bakıyorsun 12 derece, 13 derece ve buz yani kar erimemiş oluyor arkadaşlar. Çünkü basıncın azaldığı yerde erime noktası düştüğünden dolayı hala orada erime noktasına gelmemiş. Mesela atıyorum hava sıcaklığı 12 ama oradaki buzun erime sıcaklığı 15. 15'e gelmediği için de buz halde kalmış oluyor, erimemiş oluyor. Demek ki dağ tepelerinde yaz aylarında kar görülmesi basıncın yüksek olmasından değil de alçak olmasından kaynaklanıyor. Yani yüksek basınç etkilidir diye sorulduğu için hayır. Burada alçak basınç etkili olmuş oluyor. 2. 0 derecenin altındaki sıcaklıkta otoyollarda karların erimesi. Şimdi arkadaşlar 0 santigrat derecenin altındaki otoyollarda araçların geçtiği yerlerde ne oluyor? Karlara basınç uyguladığı için haliyle erime noktası düşmüş oluyor. Basıncın yüksek olmasından dolayı erime noktası düşüyor ve bundan dolayı da karlar erimiş oluyor. Yüksek basınçtan kaynaklanıyor.
Suyun deniz seviyesinden yüksek yerlerde 100 santigrat derecenin altında kaynaması. Bir kere arkadaşlar deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalıyordu. Mesela Ordu'da 100 santigrat derecede kaynıyorsa atıyorum Erzurum'da 98 santigrat derecede kaynıyor. Yani basınç yüksekliklere çıkıldıkça azaldığı için kaynama noktası da azalır diyoruz. Onun için de arkadaşlar yüksek basınç değil de burada alçak basınç etkili olmuş oluyor. Onun için üçüncü ifademizde alçak basınçla alakalı cevap yalnız 2, yani B seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz. Altıncı sorumuzda düşey kesiti şekildeki gibi olan ağırlıkları önemsiz, içi boş X ve Y kaplarına eşit kütlede su konulmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. X kabındaki sıvı basıncı Y kabından az olur. Sıvıların basıncı P eşittir H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunuyor. Tamam, yer çekimi ivmeleri her ikisi için aynı ama yoğunluklarını bilmiyoruz, yüksekliklerini bilmiyoruz. Kabın şeklinden dolayı sadece bize verilmiş bilgi ağırlık bilgisi arkadaşlar. Ağırlıkları eşit olan sıvıları koyuyorsun ama ne yoğunluğu belli ne yüksekliği belli. Ondan dolayı da burada basınçlar arasında bir ilişki kuramayız. O halde birinci ifade net değil. 2. X kabındaki sıvı basınç kuvveti Y kabından fazla olur. Sıvı basınç kuvveti arkadaşlar kapları 3'e ayırdığınızda düzgün kaplar, ağzı genişleyen kaplar, ağzı daralan kaplar olmak üzere hepsinde G ağırlıkta sıvı varken kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti birinci kabımızda, düzgün kabımızda sıvının ağırlığı kadar. İkinci kabımız yukarı doğru genişleyen kaplarda bakın orta kısım ağırlığının belli bir kısmı. İşte orta kısım buraya bir basınç kuvveti, tabana bir basınç kuvveti uyguluyor. Yanda kalan sıvılar da yan yüzeye basınç kuvvetini etkisini uygulamış oluyor. O zaman arkadaşlar ağırlığından az basınç kuvveti tabana etkili diyoruz. Peki üçüncüsü de bunun tam tersi. Yukarı doğru daralanlarda sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından fazla olur. Peki birinci ve ikinci kaplara baktığımızda arkadaşlar düzgün kap tabandaki sıvı basınç kuvveti o zaman Fx dediğimizde ağırlığına eşit. Yine Fy dediğimizde yukarı doğru daraldığından dolayı basınç kuvveti arkadaşlar ağırlığından büyüktür diyeceğiz. Fy de ağırlıktan büyük. O zaman X kabındaki sıvı basınç kuvveti Y kabındakinden fazla olur demiş. Tam tersi. Bu ağırlığına eşit, bu ağırlığından fazla. Fy Fx'ten büyük. Kapların düzleme uyguladığı basınç kuvveti eşit olur. Kapların diyor zemine, yani şu yüzeye düzleme uyguladığı basınç kuvveti eşit. Kap katı bir cisim arkadaşlar. O zaman kapların yere uyguladıkları basınç kuvvetleri kapların ağırlıklarına veya toplam ağırlıklarına eşit olmuş olacak. Ondan dolayı da bakın kapların ağırlıklarını önemsiz demiş. O zaman içerisine G ağırlığında sıvılar koymuştuk. Demek ki kapların totalde ağırlığı sıvıların ağırlıklarına eşit olmuş olacak. Bundan dolayı da ağırlıkları eşit olduğu için kapların yere yapmış olduğu basınç kuvvetleri de birinci ve ikinci durumda Fx ve Fy için eşittir deriz. Cevabımız yalnız 3 kesinlikle doğru, yani B seçeneği doğru olmalı.
Yedinci sorumuz, şekildeki kapalı kapta bulunan gazın basıncı P gaz, kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı P sıvı ve kabın zemine uyguladığı basıncın P kap olduğu ifade ediliyor. Sistemin sıcaklığı değişmeyecek şekilde buzun erimesi sağlanırsa verilen büyüklüklerden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar başlangıçta buzu erittiğimizde buzun 10'da 9'u su, 10'da 1'i boşluk oluyor. Eridiğinde demek ki buzun hacmi eridiğinde sıvısının hacminden daha büyük değere sahip. Çünkü buz kendi sıvısında yüzen, yani suda yüzen bir yapıya sahip. Peki o zaman 10'da 1'i boşluk, 10'da 9'u da suysa buz eridiğinde 9'luk hacimde bir suya dönüşmüş olacak arkadaşlar. O zaman tam da buna su dersem bu sıvıya arkadaşlar, su dediğimde suyun yüksekliğinde herhangi bir değişme olmayacak. Yukarıda kalan bir hacim ne olacak peki? O boşluk olduğu için arkadaşlar. Çünkü 10'da 9'u mesela 1V'ye 9V diyelim. 10'da 1'i boşluk olduğu için gaz bu boşluğu dolduracak. Gaz boşluğu doldurunca hacmi arttığından dolayı gazın basıncı azalacak. Peki kap tabanındaki sıvı basıncını düşündüğümüzde arkadaşlar bu su ise arkadaşlar suyun basıncında herhangi bir değişme olmaz. Yani P su diyelim. H çarpı D çarpı G. H'ımız değişmedi. Kendi sıvısında yüzdüğü için yüksekliğinde bir değişme olmadı. Yoğunluğu da suya dönüştüğü için bir değişme olmadı. Yer çekimi de değişmediği için değişmedi. Yani P su değişmez. Gelelim şimdi kabın yere uyguladığı, zemine uyguladığı basınca. Kabın zemine uyguladığı basınç toplam ağırlığı bölü yüzey alan, yani katı basıncını yazıyoruz. Toplam ağırlık bölü yüzey alan dediğimizde yüzey alanında herhangi bir değişme yok. Ne oluyor? Buz eriyor. Buz eridiğinde suya dönüştüğünde ağırlığı değişiyor mu? Hayır. Gazın ağırlığı da sıvının ağırlığı da, yani kabın toplam ağırlığı değişmediği için F kuvvetinde bir değişme olmuyor. Taban alanda bir değişme olmuyor. Onun için katı basıncında, yani kabın yere yaptığı basınç da değişmez diyoruz. Yani bunları da arkadaşlar değişmez değişmez diyebiliriz. Bize azalan sorulu için yalnız P gaz azalır. Cevap B seçeneği doğrudur. 8. sorumuz, düşey kesiti şekildeki olan kapta basıncı P gaz olan gaz açık hava basıncı sayesinde dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi ilk olarak gaz basıncı açık hava basıncından büyüktür diyor. Bakın böyle bileşik kaplar diyoruz biz buna. Bileşik kaplarda ortamlara ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyoruz. Bakın burada en alt seviyemiz burası. Öğretmenim aşağı taraf değil mi? Bakın burada ortamları ayıran bir şey yok. Aynı ortam var burada ama burada gaz ile, yani açık hava ile sıvı arası olduğu için ortamları ayıran en alt seviye burası olmuş oluyor. Yani bu noktadaki basınç ile bu noktadaki basınçlar birbirlerine eşit.
Öğretmenim buralardakiler de eşit değil mi? Evet eşit ama her iki tarafta ekstra bunları fazladan yazmaya gerek yok. Yani en mantıklı, en kestirme yöntem bu. O zaman demek ki ortamları ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyoruz. Sağ tarafta yapılan açık hava basıncı, sol tarafta gaz basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınca eşit olmuş olacak. Buraya H dersem o zaman demek ki P gaz artı HDG şeklinde sıvının yapmış olduğu basınçların toplamı açık hava sayesinde dengelenmiş oluyor. O zaman gaz basıncı açık hava basıncından büyük mü? Hayır, tam tersi. Açık hava basıncı gaz basıncından büyük. Yanlış. M musluğu açılıp bir miktar sıvı akıtılırsa P gaz azalır. Arkadaşlar sıvıyı akıttığımızda haliyle her iki taraftaki sıvı seviyesi, şimdi bu musluğu açtığınızda buradaki basınçta bir azalma gerçekleşiyor toplam basınçta. Yani seviye aşağı inmiş oluyor arkadaşlar. Seviye aşağı inerse diğer tarafta akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederler. Sağ tarafın basıncını sağ tarafta musluk olduğu için ilk önce orayı azaltıyoruz. O zaman oranın basıncı azalınca sol tarafın basıncı buna büyük geldiği için ne yapıyor? Denge bozuluyor. Onun da aşağı doğru inmesi gerekiyor. Aşağı doğru inerken de haliyle arkadaşlar buradaki gaz hacmi arttığından dolayı basıncı azalmış oluyor. P gaz azalır demiş. Doğru. Ağzı açık bölümden bir miktar su eklenirse gazın öz kütlesi azalır. Bakın buradan su eklediğimizde ne yapıyoruz? Sağ tarafın basıncını eskisine göre artırmış oluyoruz. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanacak Bernoulli prensibine göre. O zaman buradaki gazı iterek sıkıştıracak. Gaz sıkışınca öz kütle D eşittir M bölü V'den, kütlesi değişmeden, bakın bu değişmiyor ama hacmi ne yapıyor? Sıkıştığı için azalıyor. Hacmi azalırsa öz kütlesi ne yapar? Artar. Demek ki burada öz kütlesi azalır dediği için bu da yanlış. Cevap yalnız 2. A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz, deniz seviyesinde yapılan şekildeki deneyde cam tüp içerisindeki gazın basıncı P gaz ve açık hava basıncı P0 ve kap tavanındaki basınç P'dir diyor. Buna göre P gaz, P0 ve P arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi ortamlara ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyoruz. Ne ortamı var öğretmenim? Açık hava var burada. Yine arkadaşlar sıvımız var ve gazımız var. Bunların en alt seviyesi bakın burası. O zaman bakın buraya yapılan basınçla boru içerisindeki bu noktaya yapılan basınçlar birbirlerine eşit olacak. Eşit diyelim. O zaman P0 eşittir. Diğer tarafta sıvının yüksekliğinden dolayı yaptığı basınç HDG artı içerideki gaz basıncı P gaz dediğimizde bakın açık hava basıncının burada P gazdan daha büyük olduğu bilgisiyle karşılaşıyoruz. Peki kap tabanındaki P noktasındaki basınca baktığımızda açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç dediğimizde toplam basınç oluyor, yani P'deki basınç. O zaman P de P0'dan büyük olmuş oluyor. P de P0'dan büyükse o zaman karşımıza arkadaşlar P, P0, P gaz şeklinde bir sonuç çıkmış oldu. Yani cevap C seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz.
10. sorumuzda şekildeki açık uçlu manometrelerde cıva düzeyleri arasındaki fark kaçtır? Buna göre X, Y, Z noktalarındaki basınçlar Px, Py, Pz arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Böyle bir sistem dengedeyse arkadaşlar ortamları ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyoruz. Bakın Z'deki basınç da aynı seviyedeki bu noktadaki basınçlar eşit olacak. Burası X noktası olduğu için buradaki gazı da X gazı demek istiyorum. X gazının basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç ikisinin toplamı yani Px artı HDG diyelim. Bu sıvının yoğunluğu D olsun. O zaman ikisinin toplamı neyi dengeliyor? Z basıncı, o da açık hava basıncına eşit. Yani bize açık hava basıncı sorulmadığı için direkt Z'nin basıncına eşit diyelim. O zaman PZ'nin PX'ten büyük olduğu bilgisiyle karşılaştık. Peki gelelim bu noktaya, Y noktasına. Y noktasında arkadaşlar sıvının yine yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç ile sağ taraftan düşünürsem Z noktasındaki açık hava basıncı yani ikisinin toplam değerine eşit. O zaman buraya H üssü dersem P0 artı veya PZ artı H üssü DG eşittir. PY dediğimizde PY'nin de PZ'den daha büyük olduğu sonucuna ulaştık. O halde hepsini sıraladığımızda en büyük Y, sonra Z, sonra X şeklindeki bir sıralama karşımıza sonuç olarak çıkar. Y, Z, X yani B seçeneğimiz burada doğru cevabı gösterir. 11. ve sonuncu sorumuzda şekildeki açık uçlu manometre aynı sıcaklıkta deniz seviyesinden daha yüksek bir yere götürülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi biz ilk önce bir basınç dengesi kuralım arkadaşlar. Ortamları ayıran en alt seviye burası olduğu için buradaki gazın yapmış olduğu basınç P gaz diyoruz, eşittir diğer kolda açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç P0 artı H çarpı D çarpı G. Peki başlangıçta denge durumu bu. Peki arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Deniz seviyesinden daha yüksek bir seviyeye götürüyoruz. O zaman deniz seviyesinden yüksekliklere çıkıldıkça açık hava basıncında bir azalma gerçekleşecek. Şimdi bu taraf sağ taraf olduğu için sağ tarafta bir azalma gerçekleşirse akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecekler. Bakın buradaki basınçlar eşitti. Sağ tarafta azalma olunca bu seviye aşağı inecek. Diğer seviyede yukarı çıkacak ve son durumda artık böyle bir basınç dengesi sağlanmış olacak. Yani gazın arkadaşlar basıncı azalacak, hacmi azaldığı için P gazda bir azalma gerçekleşiyor. Yine açık hava basıncı da P0'da azalıyor. H yüksekliğimiz eskiye göre artmış oluyor. Yani HDG yazdığımızda daha büyük bir seviye farkıyla karşılaşmış oluyoruz. Buna göre H seviyesi artar. Evet, çünkü buranın basıncı azaldığı için azalan tarafa doğru bir sirkülasyon, yani burası aşağı inince diğer tarafta sıvı sıkışmayacağı için yukarı çıkacak ve seviye farkı artacak. Gazın öz kütlesi azalır. Gazın öz kütlesi D eşittir M bölü V'den Kütlesi değişmiyor. Yani gaz çıkışı veya gaz girişi yok kaba. Ama hacmi ne yapıyor? Seviye aşağı inince şu borudaki hacim kadar, bakın şu kadar fark kadar hacminde bir artış gerçekleşiyor. Hacmi artarsa yoğunluğu azalacak. Yoğunluğu öz kütlesi azalır demiş. Doğru. K noktasındaki basınç azalır. K noktasındaki basınç bakın gaz basıncıydı. Gaz basıncının biraz önce azaldığını söyledik. Çünkü hacmi artıyor. Hacmi artınca basıncı azalacak. O zaman K noktasındaki basınç azalır bilgisi de doğru. Hepsi doğru, cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bu soruyla da 15. kazanım testimizi bitirmiş olduk. 16. kazanım testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.